Hoş geldiniz kanalıma sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz yine biraz böyle belirsizler için. Çünkü bu gece sorumuz aklımdaki kişi için ben neyim? Özellikle aklınızdaki kişinin duygu, durum, düşüncesi, son durumunu öğrenmek istiyorsanız, onun için ne ifade ettiğinizi, ne anlama geldiğinizi öğrenmek istiyorsanız ve olası gelecekte belirsizler için ne olur? Belirsizse durumunuz, buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede kırmızı jasper, ikinci destede de sitrin. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Kırmızı jasper, sitrin. Aklınızdaki kişi için nesiniz? Ben hemen kırmızı jasperi seçenlerinizle başlamak istiyorum bakalım. Kılıç şövalyesi, tılsım üçlüsü, tılsım kralı ters ve değnek habercisi. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Bir de buna bakalım. Oo, aklınızdaki kişi için en etkileyici karşı cins sizsiniz. Çünkü burada femme fatale kart attı. Femme fatale biliyorsunuz eskiden Sharon Stone falan gibi ünlüler için <laughs> kullanılıyordu. Diyor ki sen benim için öldüren cazibe gibisin. Yani üzerimde çok büyük bir etkin var ve seninle yaşadığım her şey ve senin için hissettiklerim benim için unutulmaz bir deneyim. Aslında aramızda dominant yani baskın olan sensin. Bunu biliyor musun? Aklımdan hiç çıkmıyorsun. Sürekli seni düşünüyorum, seni görmek istiyorum. Elimde değil diyor. Şimdi aklınızdaki kişi için şu anda henüz çok etkilendiği bir flörtsünüz. Burada bu insan gelecek düşünmüyor değil. Fakat şu an itibariyle hani bu planlara birazcık uzaksınız. Biraz zaman olduğunu düşünüyor. Hatta bu insanın hayatında sanki sizden önce gelen iki farklı durum var. Yani bu böyle eğitim konusu, kariyer konusu, askerlik konusu gibi durumlar olabilir. İşte belki ailevi bazı konular, durumlar olabilir. Şimdi burada yoğun bir kova, terazi, ikizler, boğa, başak, oğlak, koç, aslan, yay enerjileri çıkmış. Sizden vazgeçemiyor şu anda. Kesinlikle, hatta sizi görmeden duramıyor, iletişim kurmadan duramıyor. Varsa aranızda engeller, bu engelleri ortadan kaldırmaya çalışıyor. İletişim engeli olsun, aile engeli olsun, her şeye ve herkese kafa tutabilecek güçte. Çünkü size karşı çok yoğun bir tutku hissediyor. En yoğun hissettiği duygu bu.
Ve inanılmaz derecede yani aklınızdaki kişinin zorluklardan yılmayan bir karakteri var, mücadeleci bir ruhu var. Yalnız sizinle ilgili belli çelişkilere düşüyor. Gelecekle alakalı konularda özellikle. Mesela aranızda uzaklık varsa, aranızda işte maddi konular, farklılıklar varsa, aranızda başka engeller, durumlar varsa bu onu gerçekten de düşündürüyor. Önümüzdeki 3 yıllık döngüyü beklerseniz bu insanla ciddiye varan bazı bağlantılar kurabilirsiniz. İlla evlenirsiniz demiyorum ama 3 yıllık döngü içinde illaki bir ilişkinizin bir safhada ciddiye döndüğünü göreceksiniz. Şimdi burada bu insanın öncelikle yapması gereken kendinden gurur duymakla ilgili bir planı var. Ailesine, çevresine karşı ya da kendi kendini ispat etmeye ihtiyacı olan bir konudan ötürü gerçekten de sizden önce gerçekleştirmek istediği bir plan görünüyor. O yüzden önce buna odaklanıyor bu kişi. Diyelim işte askere gidecek, önce askerliğini yapmak istiyor. Diyelim yurt dışı planları var, önce bunu gerçekleştirmek istiyor. Diyelim şu anda okulu var, önce okulunu bitirmek istiyor. Diyelim kariyerinde ama bir yükseliş bekliyor, önce bunu gerçekleştirmek istiyor. Ondan sonrasında aranızdaki belirsizlik durumuna bir nokta koyulabilir. Fakat aklınızdaki kişiyle ilgili bazı uyarılar da veriyor kartlar. Şimdi aklınızdaki kişi sizin kadar modern bir insan değil. Çevresi de olmayabilir. Hatta bu insan onun çevresinde de olabilir. Yani modern olmayan, dar bakış açılı bir insandan bahsediyor. Belki bazılarınız için aklınızdaki kişi böyle. Belki de çevresinde bu tip insanlar var, ailesinde bu tip insanlar var. Ve bu insanlar değişime ayak uyduramıyorlar. Hatta birazcık sizinle arasında engel oluşturabilirler ya da aklınızdaki kişi çok inatçıysa, değişime kapalıysa, biraz modern değilse bu aklınızdaki kişi de olabilir. Çünkü burada aşırı inatçılığı, aşırı direnci olan birisinden bahsediyor ve aşırı güven talebinde olan birisinden bahsediyor. Eğer aklınızdaki kişi böyle bir insansa bu sizi biraz sıkabilir zamanla. O yüzden güvenemeyebilirsiniz. Ama çok yoğun bir tutku çalıştırıyor. Gelgitleri oluyor. Yani kendi içinde özellikle de siz onun değer yargılarına ve kıstaslarına uymuyorsanız sürekli size bir gelgit halinde. O yüzden de belirsizlik yaşatıyor. Yani mesela sizinle ilgili ailem ne düşünür? Nasıl olur? Kabul ederler mi? Biz çok farklıyız düşüncelerini de taşıyor olabilir. Biraz burada böyle sizi aşırı derecede cesur ve güzel buluyor. İhtiraslarına köle olabilecek kadar tutkulu buluyor ve sizi risk alabilecek bir karakter olarak görüyor kendisine nazaran. O yüzden kendisi de duygularında çok ani değişiklikler yaşadığı için sizi belirsizlikte ve muallakta bırakıyor. Bir süre daha böyle bırakabilir, özellikle yaz aylarında, ama sonbahardan sonra bu insan hani birazcık daha Eğer sizin için bir şey ifade etmiyorsa, ciddiye dönmüyorsa sizin de düşünmeniz lazım bence. Onun için şu anda flört gibisiniz. Bütün hayatı şu anda çok karmaşık. Bunları size anlatıyor olabilir. Hatta bu karışıklığın içinde sakin kalmaya çalışıyor bu insan. Kalp çakrası ile ilgili ciddi bir blokaj verdi. Hatta belki de size böyle hani belirsiz davranıyor olmasının temelinde kendini aşka açmaya zorlanması var. Belki de işte sevmeye, inanca dair blokajlar, güvene dair blokajlar taşıyor bu insan. Ve burada diyor ki yeni bir gelecek hayal ediyor sizinle aslında. Kendine hayal etmeye izin vermeyi öğreniyor sizinle. Ve kendine olan sınırsız imkanlarına güvene gelmesi gerekiyor. Siz ona bunu öğretiyorsunuz. Evet, bu kişiyle ikiz alev bağlantısı verdi. Bakın, ruhsal bağlantınız var. Hatta belki de bazılarınız için bu insan ikiz aleviniz olabilir. Eğer siz de böyle hissediyorsanız. Randevu istiyor bu insan. Hayalleri gerçek olsun istiyor. İkiniz arasında bitmeyecek bir bağ olduğunu düşünüyor. Ona göre de yani o ikiz alevin ne olduğunu bilmiyor olabilir, özellikle bir erkekse. Böyle bir adlandırma, böyle bir tanımı var sizin için. Ve burada diyor ki ama kırmızı çizgilerime dikkat et. Yani birlikte hayallerimiz gerçek olabilir, ciddi bir birlikteliğimiz olabilir ama önce bir randevulaşmalıyız. Seninle şu an flört halindeyiz ama aramızda öyle bir bağ var ki ben kopmayacağını düşünüyorum, hissediyorum diyor. Kendini bağlı hissettiği kişisiniz şu an. Aşkla bağlı hissettiği kişisiniz. Ama ciddiyet konusunda burada bazı sıkıntılar var. Bazı söylediği, onun da size söylediği pembe yalanlar olabilir. Mesela burada diyor ki işte sen benim ailemin kurallarına uyar mısın? Evet, ben sana tapıyorum, ben seni çok beğeniyorum. Ama burada sanki onun ailesiyle ilgili ya da geldiği bölge, işte kültürel yapı vesaireyle ilgili bir endişeleri, çekinceleri var. Flört, bakın yine verdi. Flört olarak görüyor sizi, böyle adlandırıyor. Ama onda o ilk aşk duygularını uyandırıyorsunuz pek çoğunuz. Hatta böyle Mart'tan Mayıs'tan beri flört ediyor olabilirsiniz. Ve bazılarınız için eğer beklerseniz 6 Ocak döneminde de gitgide daha ciddiye giden bir durum içerisine gireceksiniz. Bu yani sizi ailesine ya da çevresine iyice ilan etme durumuna da geçiş yapacaksınız Ocak ayı gibi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Hemen geçiyoruz. Şöyle koydum. Sitrini seçenler hoş geldiniz bakalım. Onun için nesiniz? Neyi ifade ediyorsunuz? Tılsım dörtlü, Kupa Prensi ters, yıldız kartı ters, asılan adam. Öğrenme görevi diyor ki, evet aramızda karmaşık ve karmik bir bağ var. Güçlenebileceğin yerde güçlenmeni ve artık bana katlanmamanı istiyorum. Bir önceki yaşamda birbirimizi kesinlikle tanıyorduk ve hala öğrenmemiz gereken şeyler var. Sürecimiz hala seninle devam ediyor diyor. Şimdi bu insana göre siz maalesef ki ilk etapta, ilk tanıştığınızda bence ondan üstünmüşsünüz. İster kültürel olsun, ister maddi olsun, ister güç. Yani belki de siz çok dişil enerjisi yüksek bir hanımefendisiniz ya da eril enerjisi yüksek bir beyefendisiniz. Sizi çekememiş bu insan. Bu kişiye göre siz onun karmik partnerisiniz. Yani tatlı belası mı diyeyim, başının belası mı diyeyim. Bir taraftan hani sizinle yapamıyor, bir taraftan sanki sizden ayrılamıyor. Çünkü hala ders almanız gereken durumlar var. O da söylüyor bakın demin sürecimiz hala devam ediyor diyor. Ama bir taraftan da hala her iki tarafın da ders almadığı durumlar olduğu için devam ediyorsunuz. Şimdi burada bu insan sizi bırakmak istemiyor. Hatta bu insan aranızdaki bağlantı her neyse aynı şekilde kalmasını istiyor. Flörtseniz şu an flört olarak kalmak. Sevgiliyseniz sevgili olarak kalmak, nişanlıysanız nişanlı olarak kalmak, evliyseniz evli olarak kalmak. Ve uzun dönemdir de buna devam ediyor olabilir. Yani bazılarınız için bu sürecin yıllardır, hatta 4 yıla yakındır sürdüğünü ifade ediyor burada. Ve bu insanın bundan hiç zarar görmediğini, çünkü sizi elde tutmanın onun için bir varlık, bir zenginlik ifade ettiğini, ona bir güç verdiğini söylüyor. Şimdi burada yoğun bir balık, akrep, yengeç, kova enerjisi var. Bu kişinin adının içinde T harfi olabilir, olmak zorunda değil. Ama bu insan sizi kendinden üst görmemek için zaman zaman sizi aşağı çekiyor gibi görüyorum ben. Çünkü siz hakikaten ondan belli bir manada üstsünüz. Ve ikiniz arasında bir gelecek göremediğini düşünüyor. Yani var böyle hayalleri ama biz olmayız. Çok olumsuz bakan birisi. Bakın sadece olumsuz bakış açısı ve kötümserliği yüzünden diyor ki biz olmayız. Biz onunla yapamayız. Onunla birlikte olsak bile mesela ben evlenme teklif etsem reddeder. Biz evlensek mutlu olamayız. Hani bakış açısı hep ters bu insanın. Hiçbir şekilde sizinle empati kuramıyor, sizi anlayamıyor gibi görüyorum ben.
Sürekli de size sanki kötü sürprizler yaşatıyor. Mesela söz veriyor, buluşacaksınız, iptal oluyor. Ya da işte ciddiye binecek ilişkiniz tam pat o noktada ortadan kayboluyor. Ya da nişanlanacaksınız, olmuyor. Hani her şeyde böyle size hevesinizi kursağınızda bırakacak hareketleri var. Ama sizi de kaybetmek istemediği için muhtemelen geri dönüyor. Yani ondan bu açılımı dinliyorsunuz. Şimdi aranızdaki engellerin kalkmasını istiyor bu insan. Onun engel gördüğü şey de aslında kendisi pinti bir karakter. Duygularını göstermekten imtina eden, bir şey verecek, bir şey alacak, bir şey yapacak, vermek istemiyor, yapmak istemiyor, yüzük takılacak, yüzüğü takmak istemiyor, hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani kendi yapısından dolayı aslında kendi önünü kapatıyor. Ama bu size hani durumumuz aynı kalsın, hiçbir şekilde değiştirmeyelim durumu yansıtıyor. Yani şu anki durumunuz eğer arkadaşsa onun için arkadaşsınız. Flört gibi takılıyorsanız flörtsünüz. Ha rengin yok, flörtten daha ileriyiz diyorsanız sevgilisisiniz. Yok efendim nişanlıysanız ama bir türlü evlenemiyorsanız hala nişanlısısınız. Yani bir yüzük taktıysanız. Ama çok farklı da bir anlam ifade edemiyorsunuz çünkü bu insan sürekli kesiyor. Hatta kendini ifade etmede de yetersiz. Çünkü zaman zaman kendisi de çok fazla duygusal ikilemler yaşıyor. Siz onun için nesiniz? O da daha tam olarak bilmiyor. Bakın bu çok enteresan bir tip. Ve olumsuz da bakıyor. O yüzden de hani ilişkiyi ileri taşıma noktasına olumsuz bakıyor. Anlatabiliyor muyum? Çok kötümser, inatçı, sürekli bir anda pat ayrılıveriyorsunuz. Hatta fark ediyorsunuz bu insanda inanç eksik. Geleceğe dair inanç eksik. Tembel. Neden bu kadar tembel? Neden diyorsunuz gelip bir şeyler yapmıyor? Ondan. Yok inanç, yok. Birlikte bir inanca sahip değil. O yüzden gerekli çabayı göstermiyor. Aşırı da ego çalıştırıyor. Böyle oldukça hani bu insan kendine kızacağına anladığım kadarıyla burada size kızıyor. Ne hakkı varsa. Kibir yapıyor, fedakarlık yapacağına kendi egosu üzerinde yani yoğunlaşıyor. Size yoğunlaşmıyor. Ve bu durum zaten onun ruhsal bir rahatsızlığından da kaynaklanıyor olabilir. Onun için şu anda nasıl görüşüyorsanız o haldesiniz. Arkadaşı olarak görüşüyorsanız arkadaşısınız. Flört gibi takılıyorsanız flört gibisiniz. Sevgiliyiz diyorsanız da daha ileri gittik diyorsanız da sevgilisisiniz. Ama gelecekte çok ciddi bir belirsizlik ve şöyle veriyor. Ocak-Şubat ayları Kova burcu dönemine kadar, hatta Mart'a kadar ayrılabilirsiniz. Çünkü siz artık almanız gereken hayat dersini alıp bu insanla bu birlikteliği noktalamak isteyeceksiniz. Çünkü bu kişinin size son bir kötü sürprizi olacak.
Evet, bir şeylere çok sıkı sıkıya tutunuyor ve inat ediyor. Bu size karşı kendi egosu olabilir. Bazı takıntıları olabilir. İşte siz materyal ya da eğitim kültür seviyesi anlamında üstünsünüzdür. Ya da bazı hani üstünlük alanlarınız vardır. Bunlara inanılmaz takıyor bu insan. Yani hani bir şekilde sırf bunlar yüzünden olmayacağınızı, olamayacağınızı düşünüyor. Bakın arkadaşlık verdi. Onun tanımına göre gerçekten onun ruh ailesindensiniz. Ona bazı dersler öğretiyorsunuz. Sizin yanınızda olmaktan keyif alıyor, sosyalleşmeyi seviyor fakat arkadaş gibi takılmak istiyor. Çünkü hazmedemediği durumlar var bu insanın. Ve flört, yani arkadaşlık ve flört arası bir yerdesiniz onun tanımında. Sizin gerçek eğer hayat partnerinizi istiyorsanız doğru kişiyi hayatınıza çekmek için çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bu kişi artık o kadar hani kanıksamış ki sizi ailesinden bir parça olarak dahi görüyor olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için gerçekten aile kurmayı planlıyor ama bir türlü olumlu bakamıyor olabilir ya da ailesi bu durumu kabul etmiyor olabilir. Kendi durumunuza göre alın. Evet, bu kişinin kalp çakrası ile ilgili ciddi bir karması var. Kalbiyle ilgili bir karması var. Hatta burada diyor ki duyguları var ama ektiklerini biçiyor. Yani belki de uzun zaman size böyle bir süreç çektirdiği için ve bir türlü sevgisini, aşkını kabullenemediği için aranıza zorlukları kendisi sokuyor aslında. Sevmiyor değil. Ama burada bakın yine verdi. Aranızda iletişim sıkıntıları oluyor. Hatta bu iletişim sıkıntıları onun kibrinden oluyor. Ve kendini sizinle aynı göz hizasında görmüyor. Sizin onu aşağıladığınızı düşünüp sürekli kendini üste çıkarmak için kibir, ego çalıştırıyor. Kendini yüksekte görmeye çalışıyor. Hatta zaman zaman sizinle alay ediyor. Dalga geçtiğini düşünüyor olabilirsiniz, ironik davrandığını. Pinti bir insan. Hatta burada size yapması gereken bazı şeyleri yapmamakta özellikle direniyor. Yani sırf bu huyu yüzünden. Ve burada diyor ki aslında bu kişi şifalanacak. Yani sen de o da birbirinizin şifasına hizmet ediyorsunuz. Tam bir karmik partner. Yani ikinizin de birbirinizden öğrenmesi gereken dersler var. Bilginiz olsun. Her şeyin mümkün olduğunu ve aslında her şeyi başarabileceğinizi fark edeceksiniz birbiriniz sayesinde. Ama burada şunu da veriyor. Yani bu insanla iletişiminiz kesilebilir. Özellikle de bu iletişim sorunları, yanlış anlaşılmalar ya da onun alay etmesi ya da sizin onunla dalga geçmeniz, iletişimle ilgili yani böyle kibir, egosal çakışmalardan ötürü iletişiminiz de kesilebilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.